Dünyanın dört bir yanından iyi ve güzel haberlerle karşınızdayız. Almanya'nın Bochum şehrinde sahne alan Uluslararası Dil ve Kültür Festivali IFLC, binlerce kişinin izlediği unutulmaz bir gösteriye imza attı. Zamanın İzleri temalı programa 50 öğrenci katıldı. Renkli danslar, onlarca dilde söylenen şarkılar kültürel zenginliği gözler önüne serdi. Türkçeden Svalice'ye, İtalyancadan Kürtçe'ye kadar birçok dilde sahneler hazırlandı. Program sevginin evrensel diliyle köprüler kurdu. Almanya'dan bir başka güzel haberimiz daha var. Erdemler Yolu Akademisi, Kur'an-ı Kerim öğretici programını tamamlayan katılımcılar için anlamlı bir sertifika töreni düzenledi. Çoğunluğu Kur'an dersleri veren öğreticilerden oluşan mezunlardan 63 kişi başarı, 42 kişi ise katılım sertifikası aldı. Bir sonraki durağımız Fransa. Paris'te düzenlenen 14. Dil ve Kültür Festivali sanat, müzik ve gençlik enerjisiyle doluydu. 20 ülkeden temsilciler sahne aldı. Başarılı geçen programın arkasında yıl boyunca süren sanat kampları ve düzenli hazırlıklar var. Festivalin teması yaşamın izleri ve zaman içinde yolculuktu. Ama bizce orada yaşanan her an kendi başına iz bıraktı. Sırada Güney Afrika'dan gelen bir başarı haberimiz var. Star College Pretoria'dan 9. sınıf öğrencisi Abinabi Tesfay, Güney Afrika Matematik Olimpiyatlarının ilk turunda %100 başarı elde etti. İkinci turda 24 yarışmacıdan sadece o 3. tura kalmayı başardı. Bu aşama ülke genelinde en başarılı 100 öğrencinin katıldığı elit bir etap. Abinabi sadece okulunun değil, ülkesinin de gururu. Şimdi rotayı Amerika Birleşik Devletleri'ne çeviriyoruz. ABD'nin Texas eyaletinde yaşanan büyük sel felaketinin ardından Embrace Relief ve Raindrop Foundation yardım için hızla harekete geçti. Yerel yetkililerle işbirliği içinde yürütülen çalışmalarla sıcak yemek, hijyen ürünleri ve giysi yardımları yapıldı. Hizmet gönüllüleri günlerce bölgede nöbet tuttu. Yardım noktalarında gece gündüz çalıştı. Kuruluşlar bu zor günlerde daha fazla destek için herkese çağrıda bulunuyor. Ve bugünü güzel bir duyuru ile sonlandıralım istedik. Friends of Respect ve Süreyya Yayınları işbirliğiyle düzenlenen Dünya Döndükçe kampı 19 Temmuz'da başlıyor. Canlı yayınla gerçekleştirecek olan bu programa dünyanın dört bir yanından katılım bekleniyor. Kampta Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Derin Müslümanlık adlı eseri birlikte okunup müzakere edilecek. Bu kamplar sadece okumayı değil, anlamayı ve yaşama aktarmayı da amaçlıyor. Bugünlük bizden bu kadar. Siz de bu güzel etkinliği, başarıyı ya da hikayeyi dünya duymalı diyorsanız hizmettenegonder@gmail.com'a yazın ve iyiliği hep birlikte yayalım. Görüşmek üzere.